Şeklinde verilen elektron dağılımlarındaki en yüksek enerjili elektronlar için niceliklerinden hangileri aynıdır diye sorulmaktadır. X için arkadaşlar baş kuantum sayısı değeri 3'tür. Y için baş kuantum sayısı değeri 2'dir. Bu nedenle farklıdır. İkincil yani yan kuantum sayıları sorulmaktadır. P ile bitmektedir Y'de. X de P ile bitmektedir. Bu nedenle arkadaşlar bu yapıda ikisinde de L değerleri yani ikinci kuantum sayıları 1 olacaktır. Manyetik kuantum sayıları sorulmaktadır. İkisinde de Px orbitalinde olduğu için arkadaşlar eksi 1 artı 1 olarak aynı manyetik kuantum sayılarına sahip olacakları için bu ikisi aynıdır. Cevabımız da D seçeneği olmaktadır. Yukarıda verilen 380 torr basınçlı ortamda 8,96 litrelik hacimli elastik balonun içerisinde 0,15 mol hidrojen atomu içeren hidrojen gazı, 0,12 mol neon gazı ve 0,08 gram metan gazı bulunduğuna göre gaz karışımının mutlak sıcaklığı kaç Kelvin'dir diye soruluyor. Arkadaşlar ilk önce basıncımızı ATM'ye çevirelim. 380 torr 1 ATM 760 torr olduğuna göre 0,5 ATM'ye gelir. Hacmimiz bellidir. Mol sayımızı belirlememiz gerekir. Mol sayısı hidrojen için 0,15 mol hidrojen atomu içeren diye söylüyorsa arkadaşlar 0,075 mol hidrojen gazı olacaktır. Burada arkadaşlar 0,12 mol neon gazı ve 0,08 gram diye söylemektedir. 1 mol 16 gram olduğuna göre arkadaşlar metanın buradan da 0,005 mol metan gazı gelmektedir. Toplamda 0,2 mol gaz ortamda bulunur. PV RT'den yerine yazarsak 0,5 çarpı 8,96 çarpı eşittir 0,2 çarpı R değerimiz 22,4 bölü 273 çarpı T Kelvin olacaktır. Buradan arkadaşlar sadeleştirmelerimizi yaparsak burada 0,4 gelir. Bu değerler de birbirini götürmektedir. Yani T değeri buradan 273 Kelvin olarak gelecektir. Cevap da C seçeneği olmaktadır. Yukarıda 200 gram su, 0,2 mol sodyum klorür içeren çözeltiye 19 gram magnezyum klorür katı parçaları ve 300 gram su ekleniyor. Buna göre oluşan yeni çözeltinin 1 atm basınç ortamındaki kaynama noktası aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmaktadır. Burada arkadaşlar toplam iyon derişimi bizim için önemlidir. Önce onu belirlememiz gerekmektedir. 0,2 mol sodyum klorür bulunmaktadır. Buradan gelen sodyum derişimimiz 0,2 mol bölü toplam 300 artı 200'den 500 yani gram olacaktır. 0,5 kilogram gelmektedir. Buradan da arkadaşlar 0,4 molal olarak derişimimiz gelir. Magnezyum içinse magnezyum klorür 19 gram olarak söylenmektedir. 1 molü 95 gram olduğu için 0,2 mollük magnezyum gelir. Bölü yine 0,5'ten arkadaşlar 0,4 molallik magnezyum gelir. Klorlara baktığımız zaman buradaki arkadaşlar 0,2 mol olduğu için buradan gelecek klor miktarımız 2 çarpı 0,2'den 0,4 olacaktır. Buradan 0,2 molden direkt 0,2 mol klor gelir. Toplam klor mol sayımız 0,4 artı 0,2'den 0,6 mol bölü 0,5 litre, özür diliyorum, kilogram olduğuna göre arkadaşlar 1,2 molal de buradan klor derişimimiz gelecektir. Toplam derişimimiz 2 molal olmaktadır. Delta TK değerimizi buradan belirlersek 0,52 çarpı molalitesi 2. Molalite ve tanecik sayılarının çarpım değeridir arkadaşlar. Yani burası M çarpı I değerini bize vermektedir. Bu nedenle buradan artış miktarımız 1,04 olarak gelecektir. Bunun sonucundaysa kaynama noktamız 100 üzerine artış miktarı 1,04'e eklersek 101,4 derece Celsius olmaktadır. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Tepkimesinin entalpi değişimini hesaplayabilmek için değerlerinin hangileri bilinmelidir? Karbon monoksit gazının molar oluşum ısısı, bunu bilirsek bulabiliriz. Hidrojeninki sıfırdır, karbonunki sıfırdır çünkü doğadaki kararlı halleridir. Burada arkadaşlar su buharının da entalpi değişimini bilmemiz lazım. Suyun molar buharlaşma ısısını bize söylemiş. Suyun molar buharlaşma ısısını tek başına bilmemiz yeterli değildir. Çünkü bu gaz eksi sıvı hali için geçerlidir. Yani H2O sıvı, H2O gaza dönüşürken ki entalpi değişimidir. Bunu da bilirsek olur. Yani suyun molar oluşum ısısını da bilirsek, üçü bilinirse buradan bu değer hesaplanabilir. Yani cevap bu nedenle E seçeneği olur arkadaşlar. Tepkimesine ait sabit sıcaklıkta deney sonuçları veriliyor. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur diye söylenmiş. Burada arkadaşlar x'i sabit tutarsak y değerimiz 2 katına çıkmışken tepkime hızımız 8 katına çıkmıştır. Yani hız bağıntımızda K çarpı Y maddesinin derişiminin üstel ifadesi olarak yazacağımızdan dolayı Y'nin kübü şeklinde olacaktır. Daha sonra Y'yi sabit tuttuğumuzda X 3 katına çıktığında hız 9 katına çıkmaktadır. Burada arkadaşlar demek ki X'in derişiminin karesi şeklinde olmalıdır. Ve girenlerle aynı değerleri elde ettiğimiz için arkadaşlar tepkime mekanizmalı değildir. Bu nedenle tek basamakta gerçekleşmiş doğrudur. Hız sabitinin birimi ve değeri sorulmaktadır. Birinci deneyi yerine yazarsak 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar bölü saniye eşittir. K çarpı X'in derişimi 10 üzeri eksi 2'nin karesi, Y'nin derişimi 10 üzeri eksi 1'in kübü şeklinde olacaktır. Bunların birimleri de molarite olduğunu dikkat edersek arkadaşlar. Buradan K değerimiz 100 olarak gelir ve birimimiz arkadaşlar 1 bölü molarite üzeri 4 çarpı saniyedir. Bu da litre üzeri 4 bölü mol üzeri 4 çarpı saniye, yani doğrudur. Dördüncü deneydeki tepkime hızının değeri 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 mol litre bölü saniyedir diye sorulmaktadır. Değerleri yerine yazarsak K değerimiz 100'dü. Çarpı X'in derişimi arkadaşlar burada 5 çarpı 10 üzeri eksi 3'müş. Bunun karesi. Y'nin derişimi 0,2. 0,2'nin de kübünü alacağız. Buradan değerimiz 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak gelir. Yani dördüncü deneydeki hızımız doğrudur. Bu nedenle cevap A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Yukarıda derişim zaman grafiği verilen denge tepkimesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmaktadır arkadaşlar. Burada harcanan madde A2B olmakta, oluşan A2 ve B2 maddeleri olmaktadır. Denkleştirirsek arkadaşlar, burada denkleştirmeyi sağlarken önce harcanan madde derişimi 0,4, oluşan madde derişimi 0,4 ile 0,2 olacaktır. Buranın katsayısını 2, 2 olarak yaparsak B'nin katsayısı da 1 olmaktadır. Tepkimemizi denkleştirdik. Maksimum düzensizlik ürünler lehinedir diye söylemektedir. Ürünlerde 3 katsayılı madde gaz varken girenlerde 2'dir. Bu nedenle doğrudur. Derişim türünden denge sabitinin değeri sorulmaktadır. Denge anındaki derişimleri arkadaşlar A'nın 0,4'ün karesi çarpı B 0,2 bölü girenler arkadaşlar A2B'nin denge anındaki derişimi 0,6'nın karesi şeklindedir. Bu değer arkadaşlar 4 bölü 45 olarak gelmektedir. Bu nedenle doğrudur. T anında ileri değişim hızı geri değişim hızına eşittir. Denge anıdır. Derişimler sabittir arkadaşlar. Bu nedenle doğrudur. T anında ileri hız sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise geri hız sabiti 45 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür diye söylenmektedir. K değeri Ki bölü KG'ye eşit olduğuna göre ve bu değerde 4 bölü 45 olduğuna göre ileri hız sabiti 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise geri hız sabiti arkadaşlar buradan 45 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 2 olarak gelecektir. Bu nedenle yanlıştır. Düşük sıcaklıkta ürünler girenlerden kararlı ise, ısı burada olmalıdır arkadaşlar. Bu nedenle daha düşük enerjilidir. Minimum enerji eğilimi ürünler yönündedir. Doğrudur. Yani minimum enerji isteği ürünler tarafındadır. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olmaktadır.
Yukarıda verilen sistemle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye soruluyor arkadaşlar. Su her iki tepkimede de asit gibi davranmıştır. Belirleyelim. Su burada arkadaşlar H2O'dan H3O artıya dönmüştür. Yani H artı iyon aldığı için bazdır. Bir diğer tepkimede ise su H3O artıya döndüğü için hidrojen aldığı için bazdır. Bu nedenle yanlıştır. Dihidrojen fosfatla fosforik asitin konjüge asittir diye söylenmektedir. Burada fosforik asit bir hidrojen verdiği için asit yapısında olacaktır. Eşlenik yapısı ise arkadaşlar baz yapısında olacaktır. Bu nedenle bu ifade de yanlıştır. Sistemde H2PO4 amfoter özellik göstermiştir. Burada yapı bazik özelliktedir. Yani A1, B1, buraya da B2, A2 olarak yazarsak. Buradaki tepkimede arkadaşlar bir hidrojen verdiği için asidik yapıdadır. A3, B3 dersek burada bazik, burada asidik olduğu için amfoterik özellik göstermiştir. Çünkü hem asit hem baz özelliği taşır. Su hidronyumun konjüge asittir. Su baziktir. Hidronyuma göre hidronyum konjüge asittir. Bu nedenle yanlıştır. Bifosfat ikinci denklemde asit gibi davranmıştır. Bifosfat ikinci denklemde arkadaşlar baziktir. Bu nedenle bu ifade de yanlıştır. Cevap C seçeneği olacaktır. Monoprotik kuvvetli bir asitin monoprotik kuvvetli bir baz ile titrasyonuna ait pH değişimi grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Tek değerlikli bir asit olduğunu bize monoprotik olduğunu söylemektedir. Yani tek değerli bir asitle tek değerlikli bir bazındır. pH değeri başlangıçta arkadaşlar 2 olduğuna göre H artı derişimi başlangıçta 10 üzeri eksi 2 molardır asidin. Asidin hacmi 50 ml ise tam nötrleşme gerçekleştiği anda toplam hacim 100 ml olur diye söylemektedir. Burada eklenen bazın hacmi de 50 mililitreymiş arkadaşlar. Asit de 50 mililitre ise toplam 100 mililitre doğrudur. Asidin H artı iyon derişimi 10 üzeri eksi 2 molar olan sülfürik asit çözeltisi olabilir. Sülfürik asit monoprotik yani tek değerlikli bir asit değildir. Bu nedenle arkadaşlar olamaz. Nötr çözeltiye 70 ml baz eklendiğinde sistem pH değeri 12 olur. Arkadaşlar nötr çözelti buradadır. 70 değil üzerine 20 ml daha eklediğimizde pH değeri 12 olarak gelmektedir. Bu nedenle bu ifade de yanlış olduğu için cevap A seçeneği olacaktır. Çözünürlük denge tepkimesi şeklinde verilen kurşun 2 iyodür katısının 25 derece Celsius'taki doygun sulu çözeltisi ile ilgili ifadelerinin hangileri doğrudur diye soruluyor. Sisteme potasyum iyodür katısı eklenirse kurşun 2 iyodürün katı miktarı artar diye söylenmektedir. Potasyum iyodür eklenirse ortamdaki iyot miktarı artacağı için tepkime girenlere doğru kaymak isteyecektir. Bu nedenle arkadaşlar katı miktarı artar, doğrudur.
Sisteme kurşun 2 nitrat katısı eklenirse iyot iyonun derişimi azalır diye söylenmektedir. Kurşun miktarı artacağı için arkadaşlar tepkime gene girenlere doğru kayacağından dolayı iyot ve kurşun harcanacaktır. Bu nedenle derişim azalır. Kurşun 2 iyodür katısının çözünürlüğü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar ise çözünürlük çarpımı değeri sorulmaktadır. Burada arkadaşlar çözünürlüğünü S dersek S ve 2S olarak gelmektedir. Yani KÇÇ değerimiz S çarpı 2S'in karesinden 4S küp olarak gelmektedir. S değeri yerine 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü yazarsak 4 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün kübü şeklinde yazdığımızda 32 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak gelir. Bu da bu değeri sağlar. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız E seçeneği olacaktır. Tepkimesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. İlk önce yükseltgenme basamaklarımızı belirleyelim. Karbon elementel olduğu için 0'dır. Hidrojen 1, oksijen eksi 2'dir. Burada eksi 8 gelir. Artı 2 daha eksi 6 olur. Toplamları 0 olması için artı 6'dır. Eksi 2 artı 4 olmalıdır. Eksi 2 artı 4 olacaktır. Eksi 2 artı 1 olmaktadır. Karbon arkadaşlar karbon artı 4'e yükseltgenerek 4 elektron vermiştir. Kükürt artı 6'dan 2 elektron alarak kükürt artı 4'e indirgenmektedir. 1 mol karbon 4 tane elektron vermiştir. Evet, 1 mol karbon 4 elektron verir. 4 tane elektron demiş arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hayır, 4 tane elektron değil, 4 mol elektron verir. Nedenle yanlıştır. SO2 indirgenme ürünüdür. SO2 H2SO4'ün indirgenmesiyle oluştuğu için indirgenme ürünüdür. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde tepkimedeki 3 maddenin katsayısı eşit olur diye söylemektedir. Buralardaki katsayılarda ilk önce elektron sayılarını eşitlemek için kükürdün başına 2 yazmamız gerekir arkadaşlar. Burada 2, burada da 2 olacaktır. Karbonlar denktir, kükürtler denktir. Hidrojen sayısı 4'tür. Hidrojen sayısının 4 olması için su 4 olacaktır. Suyun katsayısı 2 olacaktır. Özür diliyorum. Oksijen sayısı 2, 4, 2 daha arkadaşlar. Toplam 8'dir. Burada da 8'dir ve denktir. Sülfürik asit, kükürt dioksit ve suyun yapısı arkadaşlar katsayıları birbirine eşit olduğu için bu ifade doğru olacaktır. Cevabımız D seçeneği olmaktadır. Yukarıda Lewis formülleri verilmiş moleküller için aşağıdakilerden hangisi aynıdır diye soruluyor. Bağlayıcı elektron çiftleri 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tanedir. Farklıdır. Ortaklanmamış elektron çiftleri 1 çift vardır, 1, 2 çift vardır, yoktur, farklıdır. Molekül polarlığı polar, polar, apolardır. VSEPR gösterimleri A, X2, E2 yapısında, A, X3, E yapısında, A, X4 yapısındadır. Merkez atom hibritleşme türü, hibritleşmeye 4 çift elektron, 4 çift elektron, 4 çift elektron hepsinden katıldığı için arkadaşlar sp3'tür. Bu nedenle aynıdır. Yani cevap E seçeneği olmaktadır.
Yukarıdaki elektrokimyasal hücre için yarı reaksiyonları veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmaktadır. İndirgenme potansiyeli yüksek olan arkadaşlar kromdur. Krom indirgenecektir, alüminyum yükseltgenecektir. Bu nedenle buradaki değer artı olursa taraf tarafa topladığımızda potansiyel değerimiz 0,92 olarak gelir. Pil potansiyelimiz. Bu nedenle standart pil potansiyeli yalnız. İkinci kaba su eklendiğinde pil potansiyeli artar diye söylenmektedir. Yarı pil tepkimemizi yazarsak arkadaşlar alüminyum, direkt pil tepkimemizi yazalım. Artı 3'e yükseltgenmiştir. Krom artı 3 kroma indirgenmiştir. İkinci kaba su koyarsak kromun derişimi azalır. Azalan derişim artmak için tepkime girenlere doğru kayacağından E pil değeri azalır. Voltmetre kaldırıp üreteç bağlanarak sisteme 1 voltluk gerilim uygulandığı zaman krom elektrot aşınır diye söylenmektedir. 0,92 volt varsa arkadaşlar ve 1 voltluk bir potansiyel uygulanırsa pilin elde ettiği değerden daha fazlası buradan uygulandığı için üreteçle beraber bu nedenle olay tam tersine döner. Yani kromda aşınma olur. Tepkime ters yönlü devam eder. Elektroliz olayına dönüşür. Doğrudur. Tuz köprüsünün negatif yüklü iyonları ikinci kaba göç eder. Bu kromda arkadaşlar artı yükler azaldığı için tuz köprüsünde artı yükler buraya, eksi yükler buraya gelir. Bu nedenle yanlıştır. Elektrokimyasal hücre çalışırken zamanla birinci kapta katyon derişimi azalır. Birinci kapta arkadaşlar alüminyum miktarı arttığı için katyon miktarı artar. Bu nedenle bu ifade de yanlış olduğu için cevap C seçeneği olmaktadır. Organik molekülle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bu bir alken yapısıdır. Bir tane pi bağı içermektedir. Katılma tepkimesi verdiğinde karbon bağ açısı daralır diye söylemektedir. Şu an 120 derece bağ açısına sahiptir. Bu 120 derece 109,5 dereceye düşecektir. Bu nedenle doğrudur. Hidrojenle tam doyurulur ise karbon atomları sp3 hibritleşmesi yapmış olur. Pi bağı içerdikleri için sp2'dir. Tam doyurulduğunda sp3'e dönüşür. Sikloalkan ve alken izomeri yoktur. İki karbonlu bir sikloalkan olamaz. Başka bir alken yapısı da iki karbonu olamaz. Çünkü ilk üyesidir alkenin. Bu nedenle başka bir izomer yapısı bulunamamaktadır. Doğrudur. Yani cevap A seçeneği olacaktır arkadaşlar.